Merhaba sevgili Türk Sırları kanalı takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Ön yüzü yazılı olan sayfa Barış Baktaş'ın yürek burkan itirafı, hiçbir ihanet beni bu kadar incitmedi. Film çekim tahtası beş aylık aşk gözyaşlarıyla sona erdi. Bir süredir özel hayatını gözlerden uzak tutmaya çalışan yakışıklı oyuncu Barış Baktaş, geçtiğimiz günlerde sürpriz ayrılığını duyurdu. Yaklaşık beş ay önce Türk model Yağmur Yüksel ile başlayan tutkulu aşk, ne yazık ki beklenmedik bir şekilde sona erdi. Çiftin ayrılık haberi henüz yeni olmasına rağmen Barış Baktaş'ın açıklamaları hayranlarını derinden sarstı. Kırık kalp, hiçbir ihanet beni bu kadar yaralamamıştı, sessizliğini bozan Barış Baktaş, İhanetinin kendisinde açtığı derin yarayı şu sözlerle anlattı. Hiçbir ihanet beni bu kadar yaralamamıştı. Çünkü onunla evlenmeyi düşünüyordum. Hatta baba olmak istediğimi bile söyledim, bu sözler duyulur duyulmaz. Sosyal medya çalkalandı. Hayranları şaşkınlık ve öfkeyle tepki gösterdi. Türkçe Türkiye'de başlayan aşk, Türkiye'de bitti. Barış Baktaş'ın yoğun iş döneminde tanıştığı ve kısa sürede yakınlaştığı Yağmur Yüksel'in Barış'la yakın bir ilişki geliştirdikten sonra günlük hayatına dönmesiyle birlikte bir ilişki yaşadığı iddia edildi. Yakışıklı oyuncu durumu şu sözlerle anlattı. Ama döner dönmez bana ihanet etti. Beni en çok yaralayan da bu oldu. Aile erkek kadın kız, artık baba olmak istiyorum. Barış'ın bu ilişkiyi basit bir aşk olarak görmedi. Hayalinin bir aile kurmak olduğu ortaya çıktı, ona çok değer veriyordum, hatta onun için aileme bile sırt çevirdim. Evlenmeyi düşünüyordum. Hatta baba olmak istediğimi bile söyledim. Kariyerinin zirvesindeki Baktaş'ın uzun zamandır böylesine ciddi bir ilişki yaşamadığı biliniyordu. Hayranları, yakışıklı oyuncunun hayallerinin paramparça olmasından dolayı derin üzüntü duyuyor. Ateş, onu asla affetmeyeceğim. Barış'ın hayranlarını üz.